Trabzon'un maçları önemli değil mi? Kayseri'nin, Konya'nın, Rizespor'un, Bodrum Futbol Kulübü'nün hiç mi kıymeti yok? Bu adamlar istemeyecek mi yabancı hakemi kendi maçlarında? İsteyecekler. Trabzonspor'da biz de Fenerbahçe Galatasaray maçlarımızda Vincic'i istiyoruz dedi.
Ve sıcağı sıcağına söyledi.
Evet.
Benim de çok beklediğim bir tepkiydi bu. Çünkü Galatasaray maçı, Fenerbahçe maçı, Trabzonspor'un kaybettiği maçları hatırlayalım son dakika golleriyle. Hakemden bağımsız okuyamayacağımız maçlardı. Yani Trabzonspor orada Galatasaray maçında da Fenerbahçe maçında da hakem hakkaniyetini mi denir? Yani rakipten yana kullandı, rakiplerinden yana kullandı.
Evet. Takdir haklarını diyebiliriz.
Takdir haklarını ve ben iddia ediyorum böyle bir yönetim olmasaydı Galatasaray maçında da Fenerbahçe maçında da Trabzonspor'un en kötü bir puanı alırdı Trabzonspor. Doğal olarak böylesine bir derbinin ardından ve kendi maçlarındaki yakın dönem derbilerindeki hakem performanslarını da göz önünde bulundurduğumuzda Trabzonspor'un böyle bir tepki göstermesinden daha doğal bir şey yok. Ki bu sezon özelinde sadece derbilerde değil, ilk yarıdaki Gaziantep maçında da, son kazandığı Gaziantep maçında çalınan penaltıda da bir sürü Trabzonspor aleyhine saçma sapan kararlar verildi. Doğal olarak Trabzonspor yönetimiyle e, Sayın Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu arasındaki gerilimi de hesaba kattığımızda böyle bir talepte bulunması çok normal Trabzonspor'un ve bence haklı da. Yarın öbür gün Konyaspor da haklı olacak, Kayserispor da haklı olacak. Kim kritik maça çıkıyorsa, Avrupa yarışında düşme potasında kim çıkıyorsa herkes artık yabancı hakem isteyebilir ve federasyon da buna kulak vermek zorundadır. Çünkü artık bu iş bir emsal teşkil eder. Aynı aynı şekilde e, VAR'a gitmeyen pozisyondaki kararı açıkladıkları gibi. Hakemin VAR'a gitmediği pozisyonda açıkladıkları gibi o konuşmayı. O da emsal teşkil edecek bir şey, bu da emsal teşkil edecek bir şey. Bunu artık herkesin kabul etmesi lazım. Ama federasyon bundan nasıl çıkar? Biz bunu bir kereye mahsus yaptık deyip çıkabilir. Şaşırtır mı? Hiçbirimizi şaşırtmaz.
Banza şu ana kadar attığı gollerle Trabzonspor'a çok fazla puan kazandırdı. Ee, yanlış hatırlamıyorsam on yedi. on yedi ya da on altı puan.
on altı ligde.
Heh.
Ligde on altı gol.
Ligde on altı puan. on altı gol, on yedi puan.
Evet.
Ee, zaten müthiş bir golcü olduğunu tartışmıyoruz bile. Onuachu'yu da şu an geride bırakmış durumda performansıyla. Sadece Trabzonspor'un aldığı sonuçlar Banza'nın performansıyla paralel gitmiyor her zaman. Beşiktaş maçı üzerine böyle bir galibiyete ihtiyacı vardı Bordo Mavilerin.
Ya iç sahada Trabzonspor'un yeniden reaksiyon vereceğine, toparlanacağına çoğu kimse inanıyordu. Yani bunu bekliyorduk hepimiz Trabzonspor'dan.
Şaşırtmadı.
Genelde de böyle oldu. Zaten son evindeki beş e, iç saha maçını ligde kazandı Trabzonspor. Fakat burada şaşırtan nokta şu oldu. İlk yarıda özellikle ilk on beş yirmi dakikada bence çok vasat bir oyun vardı.
Yine Uğurcan Çakır'ın devreye girmeden takımı ateşliye, takımın ateşlenemediğini gördük biz. Yani Uğurcan Çakır illa bir karşı karşıya çıkartacak, bir penaltı çıkartacak. Trabzonspor o zaman maça girebilecekmiş gibi bir durum oluştu bu sezon özelinde. Bu çok tehlikeli bir durum. Çünkü Uğurcan orada kurtaramadığında maç çok erken de kopabilir demek oluyor bu. Çok erkenden havluyu da atabilirsin demek oluyor. Ee, onun dışında işte Zubkov'un performansı, Danilo Sikan'ın performansı, Visca gol, asist evet ama bir rol karmaşası vardı ön tarafta Trabzonspor'da. Yani kimseden vazgeçemiyorum. E ne yapalım? Üçünü de oynatalım, bir şekilde dönüşümlü çözeriz herhalde gibi bir oyun anlayışı vardı Trabzonspor'un. Ben bunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani tahminimce hoca şöyle düşünüyor. altı milyon euro verdik. Danilo Sikan'ı aldık. altı verdik. Zubkov'u aldık. E mecbur ben bunları oynatmak zorundayım. E Visca'da ne yapayım, benim yumuşak karnım. E bir de bununla sözleşme de uzattırdım ben. E mecburen onu da oynatacağım. E ne yapacağız? Olsun, üçünü de oynatalım. Böyle bir durumu var sanki Trabzonspor'un. Biraz şansı yaver gitti. Biraz rakip beceriksizdi. İlk yarı biterken duran toptan iki tane de gol buldun. Rahatladın. Ama bir sonraki maç aynı mı olur? Deplasmanda bu kadar şanslı olabilir misin? Ben hiç öyle düşünmüyorum. En önemlisi sen bu şekilde oyun istikrarı yakalayabilir misin? Bence yakalayamazsın. Anı kurtarırsın. Oyuncu gücüyle çözersin maçı ama bir oyun gücüne ulaşamazsın. Trabzonspor'un da derdi bir oyun gücünün olmaması zaten. Tam olacakmış gibi oluyor. Tekrar deplasmanda e, kaybediyor veya işte bir puan alıyor. Tekrar geri sarıyor. Bir ileri iki geri, bir ileri iki geri durumuna geliyor.
Evet.
Ama genel olarak Gaziantep maçı Trabzonspor için tekrar bir ivmelenme yaratabilecek bir fırsattır. Yarınki Rize maçının mutlaka kazanılması lazım. Kupa çünkü Trabzonspor için ligden de önemli. Ve beraberlikte e, çeyrek finale kalamama riskiyle çok ciddi bir şekilde karşı karşıya Trabzonspor. Ben kupada bir sıkıntı yaşayacağım bu arada düşünmüyorum. Her ne kadar Rize çok ciddi bir reaksiyon verse de geçen hafta ben yine iç saha performansını göz önünde bulundurarak Trabzonspor'un aynı ciddiyetle ve muhtemeldir ki benzer kadroyla yine kazanacağını düşünüyorum.
Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan'dan flaş açıklama. Galatasaray ve Fenerbahçe adalet aramıyor. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, özel bir kanala önemli açıklamalarda bulundu. Ertuğrul Doğan, Süper Lig'de zirve mücadelesi veren Galatasaray ve Fenerbahçe'nin adalet arayışı içinde olmadıklarını ve sadece kendi çıkarları için yorum yaptıklarını belirtti.
İşte Ertuğrul Doğan'ın önemli açıklamaları. Açık konuşayım, Trabzonspor'un gasp edilen on beş yirmi puanı var, bu puanlar planlı olarak çalınmıştır. Mevcut M H K ile bu sistemin devam etme ihtimali sıfır. Gerekli adımların T F F Başkanı tarafından atılmasını bekliyoruz. Üzerine basarak söylüyorum, bunlar hata değil, kasıtlı olarak yapıldı. Galatasaray ve Fenerbahçe sadece kendi çıkarları için yorumlar yapıyor. Adalet arayışında olduklarını düşünmüyorum. Lig iki takım üzerine kurgulanmış vaziyette. Yabancı hakemin kim olduğu önemli değil. Gerçekten kalifiye olan hakemleri, bizim hakemlik müessesesindeki kaos giderilene kadar ve tüm takımların hakkının yenmemesi için getirmenin şart olduğunu düşünüyorum, dedi. Trabzonspor'dan Galatasaray-Fenerbahçe derbisi sonrası önemli açıklama. Adalet için eşitlik istiyoruz. Trendyol Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında oynanan Galatasaray-Fenerbahçe maçı sonrası sıcak gelişmeler yaşanıyor. Son olarak Trabzonspor'dan karşılaşmayı yöneten hakem Slavko Vincic ile ilgili dikkat çeken bir açıklama geldi. İşte Trabzonspor'un açıklaması. Adalet için eşitlik istiyoruz. Futbolun adaletini korumak, rekabetin eşit ve adil şartlarda sürdürülmesini sağlamak, sporun ruhuna uygun bir şekilde sahada emeğin karşılığının verilmesini temin etmek, tüm paydaşların ortak sorumluluğudur. Bu doğrultuda, kritik karşılaşmalarda maçın sonucuna doğrudan etki edebilecek hataların önüne geçmek adına, deplasmanda oynayacağımız Fenerbahçe ve evimizde oynayacağımız Galatasaray maçlarında, tecrübeli ve en önemlisi hakkaniyetli bir yönetim sergileyeceğine inandığımız Slavko Vincic'in görev almasını talep ediyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu'nu, futbolun adil yönetilmesi adına gerekli adımları atmaya ve bu kritik mücadelelerin, sporun ruhuna uygun bir şekilde yönetilmesini sağlamak için sorumluluk almaya davet ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Simon Banza'nın transferinde son dakika gelişmesi. Trabzonspor, sezon başında Portekiz ekibi Braga'dan kiralık olarak kadrosuna kattığı Simon Banza ile Süper Lig'de dikkatleri üzerine çekti. Golcü oyuncu, gösterdiği performansla taraftarların sevgisini kazanırken Avrupa kulüplerinin de radarına girdi. Özellikle Marsilya'nın devreye girmesiyle transfer süreci daha da karmaşık bir hal aldı. İşte tüm detaylar. Trabzonspor'a transfer olduktan sonra kısa sürede uyum sağlayan Banza, Süper Lig'de gol yollarında etkili performansıyla dikkat çekti. Özellikle ceza sahası içindeki pozisyon alma yeteneği ve bitiriciliği sayesinde rakip defanslara zor anlar yaşattı. Bu sezon çıktığı yirmi Süper Lig maçında on iki farklı karşılaşmada skor üreten Banza, toplamda on altı gol ve iki asist kaydederek takımının en golcü oyuncusu olmayı başardı. Ayrıca, farklı maçlarda kritik anlarda attığı gollerle Trabzonspor'a önemli puanlar kazandırdı. Banza'nın Trabzonspor'a uyumu sadece sahada değil, kulüp içinde de kendini gösterdi. Teknik direktör ve teknik ekibin oyuncuya olan güveni, Banza'nın performansını daha da yukarı taşıdı. Taraftarlar da onun hırsı, azmi ve attığı gollerle gönüllerinde taht kurdu. Özellikle kritik derbi maçlarında attığı goller, onu taraftarın gözünde özel bir yere koydu.
Marsilya Banza'nın peşinde. Fransız devi Marsilya, Simon Banza'yı yakından takip ediyor. Fransız basınında çıkan haberlere göre Marsilya, sezon sonunda golcü oyuncuyu kadrosuna katmak için Braga ile görüşmelere başladı. Ancak, Marsilya'nın bu transferde ısrarcı olması Trabzonspor'un işini zorlaştırıyor. Trabzonspor, Banza'nın bonservisini almak için Braga ile görüşmelere başladı ancak Portekiz ekibi, oyuncu için yirmi milyon euro talep ediyor. Bu yüksek bedel, Trabzonspor yönetimini düşündürüyor. Başkan Ertuğrul Doğan, takımda kalmasını isteriz ama şartları çok zor, diyerek mali zorluklara dikkat çekti. Marsilya'nın Banza'ya olan ilgisi, Trabzonspor'un bu transferdeki planlarını değiştirebilir. Fransız ekibinin ekonomik gücü ve Lig birdeki cazibesi, Banza'nın tercihini etkileyebilecek faktörler arasında. Başkan Ertuğrul Doğan, Banza'nın transferi hakkında yaptığı açıklamalarda, takımda kalmasını isteriz ama şartları çok zor. Ekonomik dengeyi bozmadan bu transferi gerçekleştirmek için çalışıyoruz, diyerek, kulübün mali politikasına vurgu yaptı. Banza, Trabzonspor'da mutlu olduğunu sık sık dile getiriyor. Taraftarlarla kurduğu güçlü bağ ve Süper Lig'deki başarılı performansı, oyuncunun Türkiye'de kalma olasılığını artırıyor. Ancak, Marsilya gibi büyük bir kulübün ilgisi, oyuncunun kariyer planlarını etkileyebilir. Trabzonspor, Simon Banza transferinde zorlu bir süreçten geçiyor. Braga'nın yüksek bonservis talebi ve Marsilya'nın devreye girmesi, bu transferin zorluğunu artırıyor. Ancak, Trabzonspor yönetimi, taraftarın sevgisini kazanan yıldız golcüyü takımda tutmak için kararlı.